2 çay bardağı ılık su. Şöyle 100 gram eritilmiş yağ. Tereyağı. Bir yumurta. Çift. Hayırlı Ramazanlar herkese. Hayırlı iftarlar inşallah. 6 bardak. Bismillahirrahmanirrahim. 7. 7 bardak un yetiyor. Şimdi bunu ben, bakın ne kadar cıvık. Bir daha un eklemeyeceğim. Bunu buzdolabına koyup sabaha kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Yani bir gün buzdolabında beklemesi gerekiyor. Akşam iftarda küçük küçük, istersen içine beyaz peynir, ister sade, nasıl istiyorsanız bu şekilde bekleteceğim. Bir gün bekleyecek buzdolabında. Püf noktası böyle.
Akşam iftara bu şekilde kabarıyor. Muhakkak bu şekilde bırakın. Yüksek olması gerekiyor. Bunun ağzını kapatıp bir gün buzdolabında bekleteceğim. Bir gün. 17 beze ya da 20 beze nasıl istiyorsanız. Yani şöyle. Şimdi şu şekil şu şekil. Bunların bir büyüklerini. Daha büyük olabilir. Şimdi bile kabarmaya başladı. Şimdi ben bunu buzdolabına koyuyorum. Şöyle şöyle 20 tane falan. Sonra içine sucuk, beyaz peynir ne istiyorsanız. Üstüne de 2 tane yumurta sarısı. Şöyle şu şekil. 2 yumurta sarısı, bir çay kaşığı da pudra şekeri yumurtanın içine sıvı yağ üstüne süreceğim. Bu şekil bu şekil. Şimdiden kabarmaya başladı. Bunu ben direkt kapatıp lütfen bunu yapın. Çok güzel bu. Şimdi 2 çay bardağı sıvı yağ, 2 çay bardağı su, 100 gram tereyağı erittim. Yarım bir çay bardağının biraz iki parmak eksik. 7 bardak un, 2 tatlı kaşığı tuz, çeyrek çay kaşığı şöyle zerdeçal. Bir tane de yumurta ekledim. 7 su bardağı un. 4 tane de kesme şeker ekledim ve bunu şu an kapatıyorum. Malzemeleri zaten yaparken bu iftar için hazırladım. Öğrencilere vereceğim. Afiyet şeker olsun. Şimdi kapatıp direkt buzdolabına atıyorum. Herkese hayırlı iftarlar. Görüşmek üzere.